Fenerbahçe'nin ilk hedefi gerçekten Domenico Tedesco muydu? Brezilya'dan yapılan açıklamalara bakılacak olursa Ali Koç'un önceliği Flamengo'nun genç teknik direktörü Felipe Luis'ti. Ancak Almanya'dan gelen haberlere bakılacak olursa Sarı Lacivertliler Tedesco'dan önce Galatasaray'a beş gol atan Frankfurt'un teknik direktörü Dino Toppmöller için de bir hamle yaptı. Şampiyonlar Ligi için reddetti. Almanya kaynaklı iddialara göre Dino Toppmöller, Frankfurt'ta devam etmek için Fenerbahçe'den gelen zengin teklifini reddetti. Bild gazetesinin Phrasenmacher adlı podcast'inde konuşan Toppmöller, Fenerbahçe adını vermedi ancak Fenerbahçe'yi işaret eden bir ifade kullandı. İstanbul'dan çok büyük bir teklif aldım. Ancak sözleşmemi kısa süre önce uzatmıştım. Markus ile, Krösche sportif direktör, konuşmadan reddettim. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak önemli. Suudi Arabistan'da sekiz milyon euro, Alman teknik adam sözleşmesini uzatmadan önce de Suudi Arabistan'ın Al Ittihad kulübünün yıllık net sekiz milyon euro maaş teklifini reddettiğini de doğruladı. Nagelsmann'ın hem Bayern hem de Leipzig'de yardımcılığını yapan kırk dört yaşındaki Toppmöller en alttan geliyor. Oyuncu koçluğundan, Lüksemburg'da spor okulu yöneticiliğine kadar pek çok görevde bulundu.